Üniversiteyi bitirdim. Gaziantep'e tayinim çıktı Milli Eğitim'e. KHK ile meslekten atılmış olduk. Cezaevinde bir yıl kalmış olduk. Ondan sonra 2019 Mayıs'ta da çıkmış oldum yani dışarıya. Dedim ben bu mesleği yapabilirim. Sonra otobüsü iyice araştırmaya başladım. Kurs süreci başladı. Öğretmen de beğeniyordu yani. Hızlı bir şekilde geçmiş olduk. Ben dedim bunu böyle bırakmak istemiyorum dedim. Bu arkadaşla yüzleşmek istiyorum dedim. Ben ne zaman küfür etmişim? Kamera kayıtları var dedim. Bayağı küfürlü bir şekilde polis, sivil polis baskı yapıyor böyle. Herkesin yapabileceği ve saat ücreti yüksek olan bir meslek bu meslek. Alkol aldığı için yolcu o zaman dedi ben buraya yapacağım dedi. Yap, başka çarem kalmadı. Tam tersini yazacağım dedi. Bakalım okuyorlar mı okumuyorlar mı dedi. Tutukluluğumun devamını istiyorum. Sıfırlanmanın ne olduğunu ve mülkün gerçek sahibinin kim olduğunu öğrenmiş oldum.
Belçika'dan herkese merhaba. Bu hafta Tutunanlar'da Onur Girgin Beyefendi ile beraberiz. Kendisi normalde İngilizce öğretmen ama burada şu an çok özel bir meslek yapıyor. Otobüs şoförü.
Evet.
Bu devlet otobüsü mü yoksa normal halk otobüsü mü bizim tabirlerimizde?
Resmi bir otobüs, yani devlet adına çalışılan bir hizmet kurumu yani.
Özellikle göç eden insanların birçoğunun acaba yapabiliriz mi diye böyle akıllarından geçirdiği bir meslek aslında otobüs şoförlüğü. Nasıl şoför oldunuz, bunların hepsini konuşacağız ama ondan önce sizi bir tanımak istiyoruz.
Ben 84 doğumlu Ankara'nın Nallıhan ilçesinden. İlkokul, ortaokul kendi ilçemizde. Liseyi işte Eskişehir Yunus Emre Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okuduk. Üniversiteyi de tekrar Ankara'ya şehir merkezine dönmüştük. Üniversiteyi bitirdim. Gaziantep'e tayinim çıktı Milli Eğitim'e. Orada da yine bizim gibi insanlarla böyle bekar, yaş olarak da aynı yaş grubu beraber takılıyoruz. Bir tane hocamız var. O da Avustralya'da Feza okullarının başındaymış o zamanlar. Bizim okula tayin çıktı. Abdülgaffar hocamız. Sağ olsun çok emeği var bizde. Yani bir gün gelirdim öyle mesela kaldığımız eve. Onur hocam hazırlan. Diyarbakır'a gideceğiz. Şoför lazım. Hemen hazırlan. Biz sanıyoruz ki şoför lazım. Halbuki o bizi yanında götürerekten giderken gelirken bir sürü bir şey anlatıyor. Biz ilmik ilmik bizi işledi yani orada. Yani hakikaten bizi yetiştirdi. Bir de gittiğimiz yerlerde böyle hem maddi olarak hem de manevi olarak böyle güzel insanlarla oturup kalkıyoruz. Bizi de onore ediyor. İşte diyor bu da bizim okulumuzun diyor İngilizce öğretmeni, işte diyor ileride inşallah diyor yurt dışına çıkacak. Ben diyorum hocam benim öyle bir planım yok. <laughs> Yani bizi gerçekten yani bir insan mesela nasıl damarına dokunmadan nasıl işlenir? Yani ben o insanda öğrendim yani.
Peki yurt dışına çıkışınız nasıl oldu?
O zamanlar artık 2014'ün sonunda sonra sonuna doğru okuldaki arkadaşlarım bize olan biraz yaklaşımları farklılaşmaya başladı. Yani ara ara böyle ufaktan tabii 17-25 Aralık'tan sonra 2015'in Mayıs'ı gibi yerel bir gazetede bir gün bir haber çıkmış.
17-25 Aralık'tan sonra.
Haber şöyle özetle, işte şu okuldaki İngilizce öğretmeni derslerde şunları dinletiyor. Bunları dinleyenlere kanaat notu olarak yüksek not veriyor. Dinlemeyenlere zayıf not veriyor diye böyle çok absürt, gülünç, hiçbir gerçekliği olmayan bir haber. Ben de tayin istemiştim.
Bu olay olduktan sonra tayin de çıkmıştı aslında, Bolu'ya çıkmıştı. Tayinimiz çıktı ama kararnameyi alacağımız sıra 2016 hadisesinden dolayı biz gidemedik tabii ki. Yani orada bütün mahkeme süreci de Sakarya'da başlamış oldu. KHK ile meslekten atılmış olduk. Birkaç böyle hukuktan anlayan arkadaş bize bir rehberlik yaptı. Dediler ki sebepler açısından bütün yerlere başvurun. Biz de işte bir avukat vesilesiyle dosyamızı hazırladık. Gerekli yerlere başvurular yapıyorum. İşte hakkımız yendi, biz savunmamız alınmadı gibisinden. Ben de Ankara'ya eşimle gittim. Orada Emek'te Danıştay bürosu var. Oraya başvuru yapıyorum. Kağıdı verdim. TC'mi verince hemen bize şey çıkmış zaten. Arama ve yakalama çıkmış. Hemen 5-6 tane polis geldi. Ben orada tutuklandım yani. Biraz beklettiler. Bir ekip geldi. Ankara'nın Yeni Mahalle semtinden. Giderken tabii beni böyle zihinsel olarak sıkıştırmaya başladılar. Bayağı küfürlü bir şekilde polis, sivil polis şey yapıyor beni. Baskı yapıyor böyle. Ben de onun dilinden biraz konuştum yani. Dedim ki ben de sen gibi düşünüyorum dedim yani. Bu millete kim haksızlık yapıyorsa, kim bombalıyorsa ben de yapayım. Çünkü küfür ediyor. Ben de hani baktım ki üzerime çok geliyor. Öyle deyince bu şey yaptı, sustu yani. Ki öyle düşünüyor zaten. Yani orada bir haksızlık varsa hiçbir zaman taraf olmamız imkanı yok. Ondan sonra Yeni Mahalle Karakolu'na götürdüler. Biraz da orada sorguya çektiler. Ben bir de derslere giriyordum o zaman. Bir dershaneyle anlaşmıştım. Kısa bir dönem işte
Bu süreçte KHK ile ihraç oldu.
ihraç olduk. O ara bir dershane teklif etti bana. Dedi ki hocam bir grup var. YDS diyoruz biz. Yabancı dil sınavı hazırlanması lazım. Bunlara işte ders anlatır mısın? Ben de tamam demiştim. Üzerinde de flash bellek var. İçinde de çıkmış sorular falan var. Hani onun üzerine yansıtıp ders çalışıyoruz. O flash da bulundu. Üzerinde polisler buldu. Onu da çok abarttılar böyle. Bu işte, tamam bunda bir flash var. İçinde bilgiler var. Diyorum ki o diyorum dershanedeki çocuklara ders anlattım flash. Bir saat iki saat orayı arıyorlar, burayı arıyorlar. Sonra tabii flash geri verdiler bana ama bu tabii 15-20 gün sürdü. Ta cezaevine doğru giderken gelmiş oldu bana flash yani. Dosyayla beraber kriminal bir şeye koymuşlar, üzerine yazmışlar. Boş bir şey yoktur diye. Oradan da Sakarya'dan bir ekip geldi aynı gün. Mola vermeksizin direkt Sakarya'ya götürdüler bizi. Onun akabinde işte ceza süreci başladı. Cezaevinde bir yıl kalmış olduk.
Hapis süreci nasıl oldu?
O da çok enteresan. Sakarya'da çalıştığım için öğretmen de olduğumuzdan dolayı Sakarya'nın Ferizli cezaevine ara ara biz oradaki mahkumları sınava gidiyoruz. İlkokulu bitirme, liseyi bitirme sınavları. Sınav yaptığımız yerde aynı cezaevine götürüldüm. Şimdi 3 gün biz bir basketbol sahasında battaniye üzerinde kaldık. Orada inanın zaten bir presleniyor insan. Neyse bizim sorgularımız bitti. Bizi sevk ettiler cezaevine. Koğuşlar belli oldu. Ben içeri bir girdim. O çay demleniyor orada. Masalar var falan. Dedim ya burası ne güzelmiş. Okuma salonu gibi falan böyle. Öyle geldi bana çünkü yani. Çünkü kötüyü görünce onun bir iyisi insana şey geliyor, böyle ödül gibi geliyor yani. Cezaevinde şöyle bir hatıramız oldu. Şimdi herkes itiraz ediyor işte. Bunlar bunları yapmadığımdan dolayı işte ben salı verilmemi istiyorum gibisinden. Bir gün bir arkadaş dedi ki tam tersini yazacağım dedi. Bakalım okuyorlar mı okumuyorlar mı dedi. Tutukluluğumun devamını istiyorum yazdı böyle arkadaş. Tabii her şey red geliyor ya, biz salı verilmemizi istiyoruz. Onlar reddedildi falan. O arkadaşa da reddedildi. Yani tutukluğumun devamını istiyorum diyor. Ceza hakimi diyor ki İsteğiniz kabul olmamıştır. <laughs> O zaman salman lazım. Onu da yapmıyorlar.
Demek hiç okumadan red.
Hiç okunmuyor. Hiç okunmuyor yani. Gelenler direkt böyle mühürlenip geri gönderiliyor. İşte reddedilmiştir, kabul olmamıştır falan diye.
Arkadaş güzel bir mantık oyunu yapmış ama tutmamış.
Evet, kesinlikle. Yani orada olayın aslında hiç bizim düşündüğümüz gibi olmadığını bize göstermek istedi yani. Biz ne yazarsak yazalım, konjonktürün böyle olduğundan dolayı ciddiye alınmayacağımızı göstermek istedi yani. Sonra çıktık tabii. Babam dedi ki oğlum köydeyiz dedi zaten. Traktör var, tarla var, çiftçilik yapalım. Sağ olsun babam bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Annem de öyle. Başladık biz bir açık mandıra yapmaya böyle hayvancılık yapalım diye. Babam zaten yapıyordu onu. Ben dedim ki yani ben bir yandan da acaba bir şeyler mi satsam? Arkadaş Balıkesir'den zeytin gönderiyordu bana. Sofralık zeytinler satıyorum böyle ama balkondan satıyorum. Ona rağmen güzel satıyorum yani. Güzel bir şey bırakıyor. Ben dedim bir dükkan açayım dedim yani. Arkadaşla tanıştım. Dedi ki hocam kesinlikle aç. Neyse bir dükkan maceramız oldu. Onu da 2 ayda 3 ayda kapatmış olduk yani. Çünkü işler öyle gözüktüğü gibi olmuyormuş yani. Bu arada ben bütün resmi evrakları hep babamın üzerine yapıyorum. Çünkü maliyeye gittiğimiz zaman bize şey yapmıyorlar. İzin vermiyorlar yani. KHK'lı olduğumuz için böyle bir engelle de karşılaşıyorduk. Sonra ben pazarlara çıktım. Her geçen küçük küçük bir şeyler almasına rağmen ciddi bir para döngüsü olmaya başladı. Ama bir yandan da severek yapamıyorum. Çünkü hem bildiğim bir iş değil, çok kazıklandım. Çok böyle yanlış mallar almak zorunda kaldım. Zeytinyağı aldık mesela bir yerden, bir arkadaşla. Çok uygun fiyata verdi. Biz de bildiğimizden değil. Sonra o zeytinyağının zeytinyağı olmadığını ben bir yıl sonra öğrendim yani. Biz bunu sonradan öğreniyoruz ve ben çok mahcup oluyordum yani insanlara. Ve insanlar beni bildikleri için o yağı alıyorlardı yani. Pazarcılık yaptım, arabanın muayenesi geldi. Muayene yaptırmaya gittim arabayı. Araba bir türlü muayeneden geçmiyor. O kadar bunaldım ki kendi kendime şunu dedim ya Onur dedim yani Allah belli ki burada senin kalmanı istemiyor. Çünkü hiçbir işim tam gitmiyor yani. Bir şekilde para kazanıyorsun. Onda hiç sıkıntı yok ama araba muayeneden geçmiyor. Aldığım malzemeler bazen kötü çıkıyor. Beni mutlu etmiyor yani. İnsanları kandırma ihtimali çok yüksek. Hep böyle bu hadiseler beni kafamı hep böyle yurt dışına çıkma noktasında tetikliyordu yani. Böyle hep aklımda nasıl giderim, nasıl çıkarım diye. Ondan sonra 2019 Mayıs'ta da çıkmış oldum yani dışarı.
Belçika'ya geldiniz. Ne gördünüz?
2019 Mayıs'ta buraya geldim. Gaffar Hocam sağ olsun o beni karşıladı. Beraber bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra beni kampa kadar götürdü. Yani Gaffar Hoca'nın üzerimde hakkı çok fazla. Gerçekten onun hakkını ödemek zor. Sonra kamp süreci başladı benim.
Ben öğretmendim. Okul öncesi eğitim öğretmeniydim ben. Çocuklar için çok zor oldu. Vize çıktıktan sonra onları babanın yanına gönderdim. Benim devam eden bir sürecim vardı. Önce onlar geldi, sonra ben geldim. Onları gönderiyorsunuz ama aklına anne olarak bir sürü her şey geliyor insanın. Çok ürkütücü bir şeydi bu. Çocuklar biri 5 yaşında, biri daha 8-9 yaşlarında küçücükler. Yani çocuk yolcu olarak onları o şekilde oradan gönderdik. Buraya geldiler. Babalarıyla hani bir ayrı kalma süreçleri oldu ve küçük oldukları için ister istemez çocuklarda da bir çekince vardı. Çocuklarla birlikte burada evde kaldı biraz eşyasız. 6,5 ay burada yalnız kalmış oldu.
Ben çıkmadan önce eşime şöyle bir şey söylemiştim. Dua yerine geçti büyük ihtimal. Ben dedim ki eşime, bir yılda ben oturum alırım dedim. Sonra siz gelirsiniz dedim. Tam bir yıl sonra ben oturum aldım. Ya dedim ki demek ki orada icabet saatim olmuş. Yani keşke dedim 6 ay deseymiştim falan dedim yani. <laughs> Yani böyle bir şey yaşadım yani. Çok önemli bir şey bu yani. Bazen dua yerine geçiyor bazı şeyler.
Bu süreçte yurt dışına çıkan insanların yaşları genellikle belli bir yaşın üzerinde. Dolayısıyla beyin olarak çok fazla yorulacak işlerde zorlanıyorlar. Bu bahsettiğiniz iş de biraz beyinden ziyade beden, hatta sonrası itibariyle biraz daha rahat bir iş gibi. Birçok insanın da belki aklından geçmiştir yani otobüs şoförü olma meselesi. Dolayısıyla bunu düşünen insanlar açısından da şöyle bu otobüs şoförlüğüne giden yolculuğunuzu biraz anlatabilir misiniz?
O dönemde kampım çıkmıştı işte. Yalnız olduğum için böyle otobüse binip burada bizim arkadaşların yoğun yaşadığı yerlere geliyorum böyle gün içinde falan. Yani dikkatimi çekti. Otobüste kimse olmuyor genelde. Otobüs şoförü, ben, birkaç da böyle Afrikalı falan oluyor. Biraz yaşamış olduğum hadiselerden dolayı işte o pazarcılık mesleğidir, işte cezaevi sürecidir, o cezaevinde yaşadığımız öncesinde sonrasındaki olaylar beni böyle biraz daha bedenen ve ruhen yormayacak bir mesleğe yönlendirdi beni biraz. Yani çok fazla bir ön hazırlık istemeyen, işten sonra da tekrar eve iş getirmeyeceğim, çok fazla bir yoğunluk yok falan. Dedim ben bu mesleği yapabilirim acaba? Yani kendi kendime konuşuyorum böyle yani, düşünüyorum. Sonra otobüsü iyice araştırmaya başladım. Tabii o dönemde kurslara devam ediyorum, dil öğrenmeye devam ediyorum. Gerekli yerlere başvurdum. Onlar da beni zaten belli aşamalardan sonra hemen çağırdılar kursa. Kurs süreci başladı. Burada otobüs şoförü olmak istediği zaman bir kişi buranın işçi bulma kurumuna yazılıyor. Onlar kursa yönlendiriyorlar. 4 ay, 4,5 ay teori olarak bilgi veriliyor. Teori sınavında yine bizim Avrupa standartlarında Türkiye'de olan eğitim gibi trafik kodları, levhalar, işaretler, otobüsün bölümleriyle alakalı teknik kısım var ve ilk yardım bölümü var. Ondan sonra sınav, teori sınavı. Teori sınavına geçtikten sonra pratik dediğimiz eğitim başlıyor. O da bir ay, 1,5 ay sürüyor aşağı yukarı. Bir insan ne kadar çok sınavda iyi yaparsa yapsın, eğer el becerisi, işte koordinasyonları iyi değilse orada da çok eleniyor mesela. Yan tarafta da öğretmen oluyor. Git diyor. Mesela bir levhaya geldiği zaman normalde oraya girilmez. Diyor ki sağa dön. Sen dönersen tamam orada kaybediyorsun yani. Hem sürüp hem levha okuma olayını yapmamız lazım. Yani yapmanız gerekiyor. Eğer onun da sınavını geçerse ehliyetini almış oluyor. İlk bizi çağırdıkları zaman 20 kişiydik biz orada. İlk önce bir ön eleme oldu. Sizin elemeye girdiğiniz arkadaş grupları, yani oradaki adaylar, yani sizin eğitim olarak sizden aşağıysa onlar zaten çok çabuk şekilde elenebiliyor. Mesela 20 kişilik bir grupta 14 tane üniversite mezunu varsa ilk önce onları bir kenara koyuyorlar. Diğerleri zaten elemiş oluyorlar orada yani. Çok iyi konuşsa bile bazen. Bilgisayar kullanma becerisini ölçüyorlar, hem konuşma becerisini ölçüyorlar.
O 20 kişiden 8'i elenmiş oldu o gün. Bu meslekte bilgisayar kullanma da çok önemli. Çünkü navigasyon var, işte bir takım hesaplamalar var.
Konuşma dediniz, hangi seviyede istiyorlar?
B2 seviyesinde olup mesela karşıdan gelen soruyu cevapladığınız zaman o motivasyon konuşmasını geçmiş oluyorsunuz yani.
Çok da zor değil.
Çok zor değil yani. Gelecek soruları öngörerekten önceden hazırlıklı gidilirse daha kolay olur. Orada senin motivasyon konuşmana bakıyorlar. Bu mesleği niye seçtin? Niye başka meslekler değil de bu meslek gibisinden sorular soruyorlar. Eğer onlar da o motivasyonunuzu eksik görürlerse sizi orada eliyorlar zaten. Ben mesela orada şunu söylemiştim motivasyon konuşmasında. Dedim ki ben farklı farklı yerleri görmekten çok hoşlanıyorum. Dört duvar arasında çalışmak çok hoşuma gitmiyor demiştim. Bu onlar için çok belirleyici bir etken olmuştu yani. Ben de traktör kullanma olduğu için daha önceden büyük traktörler. Ben çok zorluk çekmedim. Hemen mesela geri geri yanaşabiliyordum, manevraları yapabiliyordum. Öğretmen de beğeniyordu yani. Hızlı bir şekilde geçmiş olduk yani biz de.
Ondan sonra mesleğe başladınız. İlk günler ne hissettiniz?
Mesleğe başladım. Tabii ondan öncesinde 15 gün staj gibi yanında bir şoför oluyor. Sen de yanına oturuyorsun, ona sorular soruyorsun. Onu gözlemliyorsun aslında. Orada sıkıntı yok ama tek başıma çıktığım ilk gün şöyle bir şey yaşadım mesela. Ben tabii heyecanlıyım böyle. Anons geçiyor devamlı. Benim numaramı söylüyormuş. Ben de şimdi heyecandan dinlemiyorum onu yani. Şu numaralı otobüs şoförü. Normalde şu saatte kalkman gerekiyordu. Sen niye bu saatte kalktın diye benimle konuşuyormuş o. Ben de kendi kendime kızıyorum yani. Şu şoför kim ki diyorum ya, cevap vermiyor bir türlü diyorum. Sonra numaraya baktım, numara benim numaraymış. Adam benimle konuşuyormuş meğerse. <laughs> Bunları hep yaşadım yani. O heyecanla. Tabii bunlar bir ay, iki ay sonra hepsi geçiyor yani. Genelde işe ben bisikletle gidiyorum. Burada iş yerleri bisikletle binmeye teşvik amaçlı kilometre başına belli bir miktar destek sağlıyorlar. Kilometre başı yaklaşık 30 sent. Kaç kilometre yapmışsa günlük orada belirtiyorsunuz. Ay sonunda da ona göre hesaplayıp muhasebe sizin hesabınıza aktarmış oluyor. Hatta siz sıfır bir bisiklet aldığınız zaman firma bunu sizin adınıza alıyor. Siz hiç para vermeden. Sonra siz pedal çevirdikçe firmaya borcunuzu bisikletle işe gidip gelerekten ödemiş oluyorsunuz. Shopping, maar we have ongeveer 10 minuten pauze. Hè?
Maar we mogen er alleen zitten.
Achter deur gebrek ya. Je daar zitten, ja. Ja. Scan the tweede machine here. Ja. 7-8 dakika molamız var. Tabii %90 böyle. Bazen hiç molada olmayabiliyor. Mesela geliyorsun bir 20 dakika sürüyorsun, mola veriyorsun. 25 dakika sürüyorsun, mola veriyorsun. Ama bu hep böyle olmuyor tabii. Bazen bir saat sürdüğün oluyor, 1,5 saat sürdüğün oluyor ama mola hep var. Çünkü burada algıları düşmemesi lazım. İlk durağa gidene kadar hizmet dışı. Ondan sonra hizmet başlıyor. Burada 3 euro tek bilet. Okutmamışsa yolcu 83 euro ceza ödemesi gerekiyor. Sonradan gelen mülteciler de olabiliyor bazen, Afganlarda falan. Okutmak istemiyor. Flaman şoför de okutmasını istiyor. Bir tartışma çıkıyor aralarında. Flaman şoför diyor ki ben çalışıyorsam, vergimi veriyorsam sen de bedava binemezsin diyor. Geçen sene bir Flaman şoförü öldürdüler yani. Bir tane Afgan öldürdü. Afgan veya Suriyeli mi tam bilemiyorum da. Şoföre saldırıyor. Şoför de ona tepki verince bu sefer şey yapıyor. Bıçak varmış yanında, bıçaklıyor yani.
Yolcu buraya okuttuğu zaman direkt sigortalanıyor. Kaza anında sigorta karşılıyor onları. Yolcu sigortası var. Yolcuyu durak dışında indirdiğim zaman hem yolcu hatalı hem ben hatalı olmuş oluyorum. Bazen istisnalar çıkıyor ve kuralların dışına çıkmak zorunda kalıyorsun bazen. O gün Lommel tarafından dönerken hızlı dienst bir de her durakta durmuyorsun. Hızlı dienstlerde alkol aldığı için yolcu ihtiyaç gidermek istedi ve benden durmamı istedi yani. Dedim ben burada duramam, bir de otoban gibi bir yer yani. O zaman dedi ben buraya yapacağım dedi. Başka çarem kalmadı, ben buraya <laughs> yapacağım dedi yani. Dedim artık tamam durayım dedim, böyle sinyali verdim, kenara çektim. Adam hemen zaten karanlıktı. Orada hemen yaptı, geri geldi yani. Ama tabii risk almış olduk. Mesela şöyle yapıyor bazen öğrenciler. Durağa geç basıyor, inmesi gerekiyor ama geç basmış, ben durmamışım. Gıcıklığına şikayet ediyor bu sefer. Diyor ki bana hakaret etti, küfür etti. Böyle oldu bir kere bana. Ama hep olan bir şey bu. Çünkü öğrencilerin hep yaptığı bir şey. Ben dedim bunu böyle bırakmak istemiyorum dedim. Bu arkadaşla yüzleşmek istiyorum dedim. Ben ne zaman küfür etmişim? Kamera kayıtları var dedim. Yok dedi ya biz zaten dedi kapattık bu konuyu dediler şirketten. Dedim hayır öyle bir şey yok. İftira attı. Bunun bir bedeli ödemesi lazım dedim yani. O gün bugündür mesela hiç bana şirket bunun seninle alakalı bir şey var demedi, demiyor yani. Ben ilk başladığımda yanlış sürdüm bir kere. O gün beni şikayet etmişlerdi. Ya dedim ki ben karıştırdım yolları falan. O zaman dediler güzel bir savunma yaz. Ben de güzel bir savunma yazdım. Yeni bir şoförüm. Heyecanlandım. Normal gitmem gereken yere gitmemişim dedim. Ama bundan sonra daha dikkatli olacağıma dair size teminat veriyorum dedim. Bu şekilde. Onların da hoşuna gitti. O gün bugündür de hani sıkıntı yaşamadık yani. Burada şeffaflık çok önemli. Bunlar istiyor ki hata bile yapsan gel bana anlat. Çözümünü buluruz. Ama hata yapıp söylemezsen bu daha büyük bir hatayı meydan veriyor yani. Daha büyük bir hataya sebep veriyor.
Peki Belçika'da memur olmak özlük hakları açısından nasıl?
Haftalık 37 saat. Bu bazen günlük 8 saate tekabül ediyor. Bazen 8 saate, öbür gün mesela 6 saate düşebiliyor. Toplamda 37 saati doldurmuş oluyoruz yani. Saat ücreti aşağı yukarı 20 euro. Ailenin kişi sayısına göre bazen değişebiliyor. 19,5, 20, 21,5 kıdeme göre. Günlük 6,5 euro yemek fişleri var. Tatil parası var. Buranın resmi bayramlarında çalışmasanız da paranız ödeniyor. Çalışırsan da çalışma imkanı var. O zaman double ödeniyor. Maddi olarak getirisi güzel bir meslek. Emeklilik haklarınız bu devam ediyor yani. Türkiye'de çalıştığınız hangi sektör olursa olsun buraya aktarıp emekli olabiliyorsunuz. Emekli olduktan sonra da yine eğer ihtiyaç varsa otobüs şoförü olarak devam edebiliyorsunuz.
Bu mesleği düşünen arkadaşlara ne demek istersin?
Arkadaşlar şuna bakmalı yani iç motivasyonu gerçekten buna hazır mı? Çünkü motivasyon olmadan bu meslek çok yapılamaz. Beraber başlayıp da şu an bırakan çok insan var. Trafikte olmaktan yorulmayan bir insan ve esnek çalışma saatlerine alışık olan bir insan bu mesleği çok rahat bir şekilde yapabilir. Otobüs saatleri insanların işe gidiş geliş veya okula gidiş geliş saatleriyle doğru orantılı olduğu için çok esnek bir çalışma sistemi var. Mesela ben bugün 6'da başladım, 9'da bıraktım. Şimdi öğleden sonra tekrar gideceğim mesela. 3'te başlayacağım, 6.30-7 gibi bırakacağım. Toplamda yine bir 7,5-8 saat çalışıyorum. Ama bu arada evine gelip dinlenebiliyorsun yani. Yani böyle bir esnekliği var. Yani bu esnekliğe evin de hazırlıklı olması lazım, alışması lazım ve çalışan kişinin de alışması lazım yani. Bu işin güzel taraflarından birisi de şu. Başınızda size devamlı müdahale olan bir patron yok.
İşinizi düzgün yaptığınız sürece bazen olur günlerce kimse sizi aramaz bile yani. Herkesin yapabileceği ve saat ücreti yüksek olan bir meslek bu meslek. O noktada ben arkadaşlara tavsiye ederim yani.
Göç ettiniz. Göçün size öğrettiği en önemli şey ne oldu?
Dünyanın yaşadığımız çevreden ibaret olmadığını görmüş olduk. Hani bu süreç bana ne öğretti? Bazen bizim dediklerimizin aslında bizim olmadığını, emanet olduğunu ben hissettim yani. Bu göçle sıfırlanmanın ne olduğunu ve mülkün gerçek sahibinin kim olduğunu öğrenmiş olduk. Biz sanıyoruz ki bazen her kapı açılınca o kapıları bizim açtığımızı sanıyoruz. Bunu dille söylemesek bile kalbi olarak buna insan meyil ediyor. Ama birden hadiseler yaşamaya başlayınca o zaman görüyorsun ki aslında biz dahil bize ait değiliz. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf ediyor.
Otobüsünüzde yolculuk yapıyorsunuz. Otobüsler reklam verirler ya. Onun gibi böyle otobüsün gövdesine bir şey yazacak olsaydınız, herkesin görmesini istediğiniz ne yazardınız?
Tüm güzel insanlara selam olsun derdim herhalde. Milletle, dinle alakalı bir şey değil. Tüm güzel insanlara selam olsun diye yazardım. Çünkü ben en çok buna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ben dünyada. Selam. Ben burada şunu görmüş oldum yani. Müslüman olup da etiketimiz olduğundan dolayı bize selam vermeyen insanları gördüm. Ama belki hiçbir dini yok. O insanların da bize kucak açtığını görmüş oldum. O yüzden bence ortak noktamız bizim insanlık. Hani bir Alvarlı Efe Hazretleri'nin bir sözü varmış. Biz insan olarak dünyaya gelmedik, insan olmaya geldik. Bu başımıza gelen hadiseler bizi aslında o içimizdeki miracı tamamlamak için insan olmaya yönlendiren hadise olarak okumaya çalışıyorum ben. O yüzden tüm insanlığın bence bu selama ihtiyacı var yani. Bir arkadaşım demişti mesela, bunu da söylemek istiyorum. Yani niye bu mesleği seçtin diye. Bu anlattıklarım dışında şöyle bir şey de oluyor. Her gün birileriyle muhatap oluyorsun ve hep selam veriyorsun onlara. Hani aranızda selam yayınız. Dedim ki en azından bu mesleği yapmış olayım dedim yani. İyaşemizi kazanmış oluyoruz. Hem insanlara bir gülümseme, bir selam vermiş oluyoruz. Bu noktada da hoşuma gidiyor yani. Çünkü onlara merhaba, günaydın, hoş geldiniz demek onları çok mutlu ediyor. Mesela bir tane yaşlı bir amca var. Bu civarda oturuyor. Aynı saatte aynı duraktan biniyor ve hastaneye gidiyor. Bir gün sordum buna mesela. Dedim kim var? Devamlı hastaneye gidiyorsunuz. Dedi eşim bayağıdır yatıyor orada, epeydir, uzun süredir. Ben mesela onunla artık böyle diyalog kura kura artık soruyordum ona, eşiniz nasıl? Daha çıkmıyor mu falan diye. O da anlatıyordu mesela böyle. Böyle diyaloglar da gelişebiliyor yani. O beni gördüğü zaman mesela dışarıda olsa bile, bilmese bile hemen bana selam verir mesela. Böyle bir şey oluyor yani. Güzel bir yönü de var bu mesleğin yani. Biz normalde otobüs şoförleri birbirimizi gördüğümüz zaman hep selamlaşıyoruz. Bir tane şoför var mesela. Ne kadar selam verirsen vereyim ki bana değil özel. Kimseye selam vermiyor. İtalyan büyük ihtimalle o. Kendisiyle çok tanışamadık. Bana düşeni yapmaya devam edeceğim dedim. O verir, alır, almaz. Ben bir yıl, 2 yıl boyunca onu her gördüğümde selam veriyorum. Hep böyle selam verdim. O yine tabii oralı olmadı. En son beni gördüğü zaman hep o da elini kaldırmaya başladı yani.
Çok önemli bir şey bu. Türklerden bir şey mi gördü bilmiyoruz. Hani arka planı bilmeden ya o bana selam vermiyor, ben de ona vermeyeyim dediğimiz zaman bir şey kazanmış olmuyoruz. Ama selam vermeye devam edersek bir şey kaybetmiyoruz aslında yani.
Yüzünüz mütebessim, selamı seviyorsunuz. İşiniz de ona müsait, söylediğiniz gibi gelene gidene selam veriyorsunuz. Evet, Onur Bey, güzel bir sohbet oldu. Otobüsünüzde sizinle beraber biz de yolculuk yapmış gibi olduk yani. Ama sohbetimizin sonuna geldik. Son olarak ne demek istersiniz?
Her insan Allah'ın esmaların ve sıfatlarının cami bir aynası. İşte orada insanlar kendisini çok iyi tanıması lazım. Yani o bütün tohumlar bizde ekili halde ama nüve halinde. Bence arkadaşlar o içlerindeki nüve halinde bulunan potansiyeli değerlendirerekten her işi yapabilirler.